P K K'ya şeref madalyası takamazsınız. P K K'ya şeref madalyası taktığınız zaman bozguncu güçleri güçlendiriyorsunuz. Bakın P K K'ya o şey, şeye şeref madalyası Selahattin Demirtaş'a tam bu Doğu Akdeniz koşullarında çok tarihi bir tavır. Çünkü orada değerli kardeşim Yunus Emre Bey'in söylediği gibi tutuklamada sürenin uzunluğuna falan muhalefet etmiyorsunuz. O zaman ne dersiniz? Tutuklamada dört yıl olmamalı falan, değil mi? Hukukçu bunu söyler. Ama şeref madalyası taktı, takıyorum dediğiniz zaman o şeref madalyasını Yunanistan takıyor, Amerika takıyor, düşman takıyor. P K K'ya şeref madalyası takıyorsunuz. Çünkü e, şey Selahattin Demirtaş ben P K K'nın adamıyım diyor, değil mi? Binlerce delil. P K K'ya çalışan bir H D P diye bir örgüt var. Siz onunla ittifak yaptığınız zaman Türkiye'de iç yıkıcılığı desteklersiniz ve savaşta da bakın savaş tehlikesi diyelim konuşuluyor. Yani ben onun giderileceği kanısındayım ama diyelim ki Türkiye bir takım silah kullanma falan durumlarında kaldı. İçeride ne olacak? Aynı İstiklal Savaşı'nda olduğu gibi bir takım işte yok bölücü Kürt dernekleri, yok bölücü başka şeyler, bilmem neler falan, Ermeni şunları bunları. Bunların hepsi kışkırtılacak ve harekete geçirilecek. Siz, siz kime şeref madalyası takıyorsunuz? İç cephenin düşmanlarına, yıkıcılarına, Amerika'nın silahlı güçlerine, Amerika'nın kara gücü dediğim adama şeref madalyası takıyorsunuz. Bu Türkiye'ye karşı bir psikolojik harekat. Yani ben onun için diyorum, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin vatanseverliğini uyarmaya çalışıyorum. Buralarda ben Yunus Emre Bey gibi vatansever kardeşlerimden ve C H P'deki diğer e, vatansever liderlerden bir tavır beklerim. Sen nasıl